Kaşifler.
Güzel bir gün. Bakkaldan bir şeyler söylemiştim. Şimdi istediklerimi getirir. Gidip kapıda karşılayayım bari onu.
Sonra seninle birlikte uçsuz bucaksız dağları keşfetmek için yine yollara düştük.
Ne yapıyorsun Mutlu?
Yumağın rüyasını etkilemeye çalışıyorum baba. Ne göreceğini kulağına fısıldıyorum. Sayemde uykusunda çok güzel maceralar yaşıyor.
<laughs> İlginç. Sen kulağına ne rüya göreceğini söylüyorsun. O da yaşıyor demek. <laughs>
Tabii. Önce biz korsandık. Birlikte denizlere açıldık. Dev dalgaların üstünde gezip fırtınalarla boğuştuk. Şimdi de dağlara doğru gidiyorduk.
Bu harika.
Buyurun, siparişlerinizi getirdim. Bu tatil gününde çocuklarla eğleniyorsunuz sanırım.
Uzaydan ziyaretçilerimiz geldi de. Çocukların gemileri bozulmuş, bir süre için misafirimiz olacaklar işte. <laughs>
Uzaydan mı? Ya efendim çok şakacısınız valla. Uzaydan demek.
Yahu geldiler diyorum. Baksana uçuyor işte.
Tabii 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 tabii. Beni kandıramazsınız efendim. Koca adamsınız. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Ben biliyorum. İp vardı ip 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 ip. Uzaydan gelmişlermiş. Ah hiç güleceğim yoktu.
Şu işe bak. İnandıramadım resmen. Ne oldu Mani? Gemin hala düzelmemiş mi?
Olmadı hala. Biz uzay kaşifleriyiz. Gezip keşfetmemiz gerekir. Ama gemi hala arızalı. Hiçbir yere gidemiyoruz.
Sadece senin gemin mi var Mani? Gel benimle. İşte bu da benim gemim. Ya da sadece karavanım. Uçamaz ama bizi her yere götürebilir.
Bununla gezebilir miyiz yani?
Tabii ki.
Mesela yine sahile gidebiliriz, değil mi baba?
Çok iyi fikir Neşeciğim. Piknik yaparız. O zaman yarın sabah erkenden sahile gidiyoruz.
Hey, pikniğe gidiyoruz.
Hey! Pikniğe gidiyoruz.
Önce Emin Bey'den piknik için yiyecek bir şeyler alalım. <laughs>
Ya, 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 ya. İlahi efendim, çok komiksiniz. Demek uzaydan gelmişler. Ve şimdi de pikniğe gidiyorlar. Ya, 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 ya.
Pikniğe gelmekle çok iyi yaptık hayatım. Çocuklar çok mutlu oldular.
Küçük kaşifler doyasıya keşfetsinler bakalım.
Hey! Oo! Hey! Aa!
Sahile inebilir miyiz? Onlara kumsalı göstermek istiyorum.
Tabii kızım. Çok uzaklaşmayın ama.
Annen haklı Neşeciğim. Sana güveniyorum. Sizi görebileceğimiz şekilde gezin. Hadi bakalım kumsalın keyfini çıkarın. <laughs>
Yaşasın!
Dünyanız gerçekten harikaymış Neşe.
Vay be!
Huhu, biz geldik.
Eko yapıyor tabii. Ee, niye benim sesim geri gelmedi?
Bu harikaydı.
Masmavi. Ne kadar güzel.
Şu renklerin güzelliğine bak Mini.
Evet, bakın taşları bile öyledir.
Bu çok güzel. Şu renklere bak Mani.
Ama bunun rengi solmuş.
Güneşte uzun süre kalmış ondandır. Bak şimdi. İşte tekrar eskisi gibi oldu.
Oo!
Denize yakın olanların hala renkleri canlı. Ama kıyıdan uzakta olanlar güneşte tüm renklerini kaybediyor.
Onları geç olmadan kurtarmalıyız.
Onları toplayıp tekrar denize atalım.
Çok yorucu olmaz mı sence?
Benim daha iyi bir fikrim var. Ama önce taşları toplayalım.
Kumsalda taş topluyorlar.
Ee, renkleri solmasın diye verniklemek yine sana kaldı.
<laughs> Yine iş çıktı başıma.
Ee Mani, şimdi ne yapacağız?
Taşları bir seferde açığa bırakacağız.
Nasıl olacak o?
İşte bununla ve bununla.
İşte bu. Artık denizleri fethedebiliriz. Mutlu, denizler korsanı. Şimdi açıklara doğru gidelim ablacığım.
Ee, gidemiyoruz ki. Olduğumuz yerde dönüp duruyoruz.
Tek küreğimiz var o yüzden. Bence iki tane almalıydık.
Mutlu, denizler korsanı. Şimdi kıyıya doğru gidelim ablacığım.
Ne yapacağız şimdi? Harikasın Yumak. İşte burası harika. Buraya taşları atabiliriz. Aşağıda çok güzel görünecekler.
Hoşça kalın güzel taşlar.
En kısa zamanda yine o güzel renklerinize kavuşun.
Hepsi uyudu. Sahilde taş toplamak, şu kağıt gemi macerası çok yordu onları.
Neyse ki suya girip taşları dizmeye de kalkmadılar. Aa, tabii ki. Neden olmasın? <laughs> Bak şimdi ne yapacağım. Sonra hepiniz suyun altındaki renkli taşları dizmeye başladınız. En renkli taşları...
Sonbahar rüyası.
Sanırım bu sefer oldu.
Şşt, sessiz ol Mani. Herkes uyuyor daha.
Ama biz erken uyandık. Bu vakitte ne yapalım? Sessiz sessiz gemiyi deneyeceğiz tabii.
Ya olmadıysa ve yine pat pat ses yapıp siyah dumanlar çıkarırsa? Bence herkes uyansın sonra denemelisin.
Şu vidaları sıktım, bu vidaları sıktım, bence oldu. Sen merak etme Mini.
Hmm, tabii tabii. Ben de uçabilirim.
Şşt, şşt. Pat yapmadı ama pot yaptı.
Şşt, yapma Mani, uyandıracaksın herkesi.
Bu tarafa gidince ses yapacak mı acaba?
Hmm, şimdi kalktım abla. İnanmıyorum. İşte şimdi gerçekten ablamdan önce uyandım.
Şşt dedim Mani.
Sonunda en önce ben kalktım.
Evet ama neden bu kadar erken uyandın ki?
Erken mi?
Dur artık Mani. Uf, bak Mutlu'yu da uyandırdın.
Of ya, bu sefer de çok erken kalkmışım.
Bekle Mani. Ha, bu da ne? Eyvah, yaprak düştü. Kurumuş ama bu. Mani çabuk gel.
Ne oldu Mini?
Bak şuna. Ağacın yaprakları düşüp duruyor. Kesin senin çıkardığın gürültü yüzünden oldu bu.
Kurumuş ve sararmış ama bu.
Korkuttuk herhalde ağacı. Ne yapacağız şimdi?
Yerine yapıştıralım.
Ya rengi?
Onu da tekrar yeşil yaparız, anlaşılmaz.
Bitmedi bir türlü. Saatlerdir kim bilir kaç tane yapıştırdık. Bak hala düşüyor.
Eyvah, bir tane daha düştü. Bak bir tane daha. Çabuk olalım. Neredeyse Neşe gelir.
Mini, Mani, ne yapıyorsunuz orada? Aşağı gelsenize.
Hemen geliyoruz Neşe.
Bu ne kadar yeşil bir rüya böyle.
Bu bir rüya değil Mutlu. Her yer gerçekten yeşil oldu. Mutlu, yine mi uyuyorsun? Bütün sabah böyleydi. Çok erken uyanıp uykusunu alamamış.
Bilmem, biz bir şey yapmadık.
Hayatım, bir baksana. Ben mi yanlış görüyorum? Yoksa her yer yeşil mi oldu?
Tabii ki yeşil olacak. Orası bizim bahçemiz. Aa, ne oldu buraya böyle? <laughs> Mini ile Mani tabii ki.
Mini ile Mani tabii ki.
Neden her yeri yeşil yaptınız ki?
Yok, zaten normalde de yeşildi. Bu biraz fazla oldu sanki.
Aslında sabah biz çok erken uyanmıştık. Mani gemiyle uğraşıyordu. Çok gürültü çıkarınca ağacı korkuttuk. Sonra yaprakları sarardı. Hatta döküldü. Biz de onu düzeltmek için yapraklarını boyadık, yapıştırdık ama...
Biraz fazla boyamışız işte.
Yaprakların sararması çok normal. Çünkü sonbahar geldi.
Sonbahar mı?
Sonbahar mı?
Evet, sonbahar. Dünyamız güneşin etrafında döner ve bu sırada güneşe bazen yaklaşır, bazen uzaklaşır. Güneşe yaklaşınca hava sıcak olur, yaz gelir. Uzaklaşmaya başlayınca ise sonbahar.
Bizim yüzümüzden olmadı yani.
<laughs> Hayır tabii ki. Hadi eski haline döndürün. Göreceksiniz harika manzaralar olacak.
<laughs> Hadi Mani, tekrar sarart o zaman yaprakları.
Tabii ki.
Aa, şimdi de sarardı ortalık.
Neşelerin bahçesine sonbahar gelmemiş galiba. Aa, şimdi geldi.
Mani kumandayla oynarken bir hata yaptı. Şimdi de düzeltmeye çalışıyor. <laughs>
Aa bak Zeynep gelmiş. Hoş geldin Zuzu.
Ho- hoş bulduk Sibel teyze. Önce çok fazla yeşildi ve birden her yer sapsarı oldu. Anlamadım.
<laughs> Öyle oldu değil mi? Kesin çocukların işidir. Ağaç evin orada olmaları gerek.
Kesin kumanda arıza yaptı. Mani'ye söyle açıp kapatsın düzelir.
Tabii ki Kenan amca.
E bilgisayarım da işe yarıyor.
Bunun da kırmızısı bence fazla oldu.
Dur yapıyorum.
Of, bu sefer de her yer sapsarı. Ne saçma rüyalar görüyorum böyle.
Merhaba Mutlu.
Dur Zuzu abla, uyuyorum.
Bizim bahçede pembe ve mor çiçekler de vardı. O renkleri de ekle.
Kenan amca açıp kapatsınlar düzelir dedi.
Oo!
<laughs> Bak söylemiştim. Aç kapa hep işe yarar.
Mutlucum hala uykunu alamadın mı?
Dur anne, rüyam kaçıyor.
Tabii sonra ben de onlara sonbaharı anlattım. Renkleri düzeltmeye çalışırken tümüyle sarardı ortalık.
Sonbahara bayılırım. Bugün önce rüzgar çıkacakmış, sonra yağmur yağacakmış. Annem söyledi. Ben de hepimizin sığabileceği kocaman bir şemsiye aldım yanıma. Bakın.
Oo, çok ilginç bir aletmiş.
Annen yağmurdan önce rüzgar çıkacak demişti, değil mi Zuzu?
İşte rüzgar.
Ama çok hızlı esiyor.
Eyvah! Babamın şemsiyesi uçacak. Sıkı tut Neşe.
Bizi sürüklüyor.
Hey, bizi de bekleyin.
Nereye gitti ki rüyam? Sonunu göremedim.
Uçuracak bizi de.
Sıkı tut Zuzu. Mutlu, yardım et.
Aa!
Aa!
Aa, başka bir rüya. Bir dakika. Eğer bu benim rüyam olsa şemsiyeyle eğlenen ben olmalıydım. Hmm, demek ben şu anda uyanığım. Geliyorum abla.
Aferin Mutlu. Tam zamanında yetiştin.
Yine rüzgar çıkıyor. Sıkı tutunun.
Sakın uyuyup şemsiyeyi bırakma Mutlu.
Uyanığım abla.
Uyan hadi Mutlu. Bak yine uyuyakaldın işte. Koca günü kaçırdın.
Evet. Hem artık benim gitmem gerekiyor. Şemsiyemi geri verir misin?
Ben bugün çok güzel rüyalar gördüm abla. Ama sonuncusu en güzeliydi.
Ee, hadi anlat bakalım.